Büşra kim?
Büşra. Büşra. Ben. <laughs> Ben Büşra.
Büşra ne yapıyor?
Büşra ne yapıyor biliyor musun? Büşra çok çalışıyor.
2, 1, kayıt. Hazır mısınız Büşra Hanım?
Kayıttayız. Hazırım. Hazırım tabii. Size her zaman hazırım.
O zaman sorularımız geliyor. Size bugün bol bol soru hazırladık.
Yaşasın.
O zaman ilk önce seni biraz tanıyalım yani.
Beni biraz tanıyın ya. Hiç tanımıyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz her pazar saat 7'de.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Büşra kim?
Büşra. Büşra. Ben. <laughs> Ben Büşra. Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma bu arada. Merhaba Ecre'cim.
Merhabalar.
Bugün Ecre ile birlikteyiz. Bana zor sorular soracak. Hazırlanmış soruları hiç bilmiyorum. Tamamen spontane ilerliyoruz. En zor yerden sordu Büşra kim? Büşra anne, Büşra ev hanımı, Büşra gayrimenkul danışmanı. 13 yıllık bir kurumsal geçmişim var. Öncesinde bir Amerika geçmişim var. Kurumsal hayatın artık o baskınlığından çıkıp ben artık kendi işimi yapacağım dediğim noktada yollarımız Remax Yeditepe Acarkent'te ne derler ya?
Bu kadar İngilizce konuşursan tabii ki de Türkçeyi unutursun.
<laughs> İlk kez Türkçe konuşuyorum videoda. Bu arada İngilizce alışınca Türkçe'ye geçemiyorsun. Türkçe alışınca İngilizceye geçemiyorsun.
<laughs> Peki Büşra ne yapıyor?
Büşra ne yapıyor biliyor musunuz? Büşra çok çalışıyor. Büşra hem ev kadını hem anne. Anne olmak zaten büyük bir point. Hem de işini dört dörtlük yapmaya çalışan bir gayrimenkul danışmanı.
Peki Büşra bunların dışında en çok ne yapmayı seviyor?
Ya en çok gerçekten çalışmakla besleniyorum. Çünkü çalışınca gelişiyorsun, güzelleşiyorsun. Hani hem bakımlı oluyorsun, hem fit oluyorsun. Bu ara diyemeyeceğim. Çok kilo <laughs> ama <laughs> oraya girmeyelim oralara lütfen.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Ya en çok çalışmayı seviyorum. Ondan sonra da anneliği çok sevdim. İnanılmaz çok sevdim. Ama bence her kadın çalışmalı. Bunun parayla ilgisi yok. Bunun hiçbir şeyle ilgisi yok. Bunun başarıyla alakası var. Başardıkça güçleniyoruz. Duruşumuz değişiyor, şeklimiz değişiyor. Bakımlı ve başarılı, mutlu kadınlar oluyoruz. En çok çalışmayı seviyorum yani. Bir de anne olmayı çok sevdim bu hayatta.
Peki bir sorum daha var. Bu kadar uzun yıllar kurumsal hayattasın. Peki neden şu anda bu mesleği seçtin?
Neden seçtim? Ya kurumsal hayat çok güzel. Evet, her şeyiniz çok güvenli. İşte maaşınız her ay yatıyor. Benim hep araba verdi şirketlerim. Hani arabanız veriliyor vesaire.
Her şey çok okey ama sabah 8'de giriyorsun, 5'te çıkıyorsun ve o dışarıdaki tempoyu, hayat kaçırıyorum hissiyatına kapıldım. Bu hissiyata da biraz geç kapılmaz. 13 sene boyunca çalıştım ben kurumsal hayatta. Yani ve hep de yönetim kurulu asistanı olarak çalıştım. Yönetici asistanlığı yaptım. En kazık işi yaptım.
<laughs> Öyle de söylemesek mi?
Evet öyle valla, meslektaşlarım beni izliyorlarsa hepinize saygılarımı sunuyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir iş. 7/24 yöneticinize eşlik ediyorsunuz. Onun hayatını yaşıyorsunuz. Artı bir de kendi hayatınız var ve bir de çocuktan sonra bu hayatı yaşıyorsanız çok zorlanıyorsunuz. Ama bir yerden sonra artık ben ofiste kalmam. Enerji patladı. Çok geldi ki YouTube'a girdikten sonra bundan önceki YouTube programlarımda o enerji ofise sığmadı artık ve kendi başıma bir şeyler yapmalıyım dedim. Diş kliniği genel müdürlüğü orada benim son şeyim oldu artık. Ondan sonra girdik emlak sektörüne.
Peki bunca yıllık iş hayatında bize en komik anını paylaşır mısın?
<laughs> İş hayatımda mı?
Evet. Gıybet yapmadan. <laughs>
<laughs> Bir kere yöneticimi uçağının kapısını açtırmıştım, o olabilir. Uçak kalkarken geri piste yanaştırıp kapıyı açtırdım ve uçak gidiyordu.
Nasıl yani? Uçak gidiyordu. <laughs> Kaptan dur mu dedin?
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence yapamayacağım hiçbir şey yok. İsteyip de yapamayacağım hiçbir şey yok. Çok stresliydi yani, havacılık sektöründe çalışıyordum.
Aa.
Çok sektörlü, çok ismi vermeyeyim. Uzun yıllar orada çalıştım. İlk iş deneyimim ve profesyonel anlamda iş deneyimim. Uzun yıllar orada çalıştım. İnanılmaz ya, yöneticim şeydi, Trabzonluydu. Çok severim, hala <laughs> görüşürüm. <laughs> Sağ olsun. Biraz böyle ani çıkışları falan oluyor şekerden dolayı. Son dakika uçağına giderken nasıl kaçırıyorum lan ben uçağı <laughs> dediğim noktada ben hemen koşarak o ayakkabılarla, topuklu ayakkabılarla kapıya yanaştım. Kapı kapanmış, körük ayrılıyor. Hayır, bu körük uçaktan ayrılamaz. <laughs> Körüğü.
Hayır gidemezsiniz mi? <laughs>
Aynen öyle. O körüğe tekrar yalvar, yakar, rica, minnet. Ve o körükteki arkadaşımızla, Havaş yetkilisi söylemem uygun bilmiyorum. Hala <laughs> görüşüyorum çünkü bana yaptığını unutamam. O da benim büyük bir başarım olmuştur. Sonrasında da bir başarıya dönmüştür benim için. En komiği o bence.
Güzel. Güzel. Sevdik biz bunu.
Sevdin mi?
<laughs> Büşra Hanım, son sorumuz geliyor. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
5 yıl sonra. 5 yıl sonra ben diye bir şey yok bence. Biz varız yine. Yine hep birlikte olacağız. Sağlıklı olalım, sıhhatli olalım. Mutlu mutlu inşallah. Ama 5 yıl sonra ben artık dünyaca bilinmiş, herkesin tanıdığı bir gayrimenkul danışmanı olarak yola devam edeceğim. Aynı zamanda biliyorsunuz bu kanalda biz yeme içme videoları da çekeceğiz. Ve bu videolarda da birlikte yiyip içip gezip dünya çapında artık global olacağız. Bu arada yani kanalımız çok yeni ama hani ufacık bir detay da vereyim bununla ilgili. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Dün Dubai'den bir firmayla toplantımız vardı. Zoom meeting yaptık ve bir işbirliği yaptık. Hani ev dekorasyonlarıyla ilgili işbirliğimizi tamamladık. Yani artık Dubai'de ev satmıyorum sadece. Dekorasyonları da yapıyorum. Artık furniture'ları da alıyorum ve hepsi YouTube'dan gelen iletişimle birlikte oldu.
Çok seviyorum seni YouTube.
Peki bir soru. Videolarında neden İngilizce konuşmayı tercih ediyorsun?
Ya evet, bunu çok hani düşündük. Hep beraber düşündük. Arka taraftaki ekip şu an bakıyor gözümün <laughs> içine ama onlarla da çok böyle bunu konuştuk. İngilizce mi konuşalım, Türkçe mi konuşalım ama zaten genelde şu an Türkçe konuşuyoruz. Ev videolarını İngilizce konuşuyorum. Çünkü yurt dışına sponsorlu reklam çıkıyoruz. Yani çok luxury çalışıyorum. Acarkent'te evlerin fiyatları 63 milyon bandında ve artık yabancıların akın ettiği, hani daha private bir hayat olduğu için yabancı nüfusun daha çok tercih ettiği bir alan. O yüzden videoları İngilizce çekelim dedik. En azından ev videolarını İngilizce çekelim çünkü yurt dışında sponsorlu çıkıyoruz ve altyazıları da Türkçe ekleyelim ki linç yemeyelim dedik. İlk iki videoda mı ne yoktu değil mi?
Evet.
Size bir şey olmuyor arka taraftaki <laughs> ama bana herkes beni linçliyor yani. Ama o linçleyenlerle de şimdi bir tane satışımız var inşallah önümüzdeki haftalarda.
Süper.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Bizden bu kadar. Tüm soruları yanıtladın bizim için. Merak ettiklerimizi, her şeyi.
Hı.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Sordun mu sen şimdi?
Evet. <laughs>
<laughs> Sordun mu çek kayıtta mı sen bilemedim.
Biz gidiyoruz artık hani. <laughs>
Bu muydu ya? Zor soru. Zor soru yokmuş vallahi. Biraz fazla konuştum, kusura bakmayın, kapınızı sıktım. Çok teşekkür ederim her şey için Ecre'cim. Emeğine sağlık. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Ha, takip etmeyi bir de şey yapmayı unutmayın ya. Bilmiyor kimse ama like atmayı, takip etmeyi ve mesaj yazıp yorum yazmayı unutmayın. Yorumu ben de yazıyorum çünkü size cevap. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.